Evet, türev alma kurallarının 6. konu anlatım videosuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer de bölümün türevine bakacağız. Yani iki fonksiyonun bölümünün türevine. G ve H türevlenebilir fonksiyonlar olmak üzere eğer f fonksiyonu G ve H'ın bölümünden oluşuyorsa bu fonksiyonun f'in türevini alırken ne yapıyoruz? Önce pay kısmındaki fonksiyonun türevini alıyorum. Çarpı paydadaki türevi olduğu gibi yazıyorum. Sonra eksi diyorum. Paydadaki ifadenin türevini alıyorum. Çarpı paydaki ifadenin aynen yazıyorum. Bölü paydadaki ifadenin karesini alıyorum. Bu bize neyi verecek? F fonksiyonun türevini verecek arkadaşlar. Şimdi mesela eğer fx gx bölü a şeklindeki bir fonksiyonlardan oluşuyorsa işlem kolaylığı için türevin bölme kuralı uygulanmadan direkt 1 bölü a katsayısı olarak düşünülür ve öyle türev alınabilir. Yani burada a nedir? Sonuçta bir fonksiyon değil. Dolayısıyla 1 bölü a şeklinde bir katsayıdır. Yani benim burada sadece g'nin türevini almam benim için ne olacak? Yeterli olacak diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla fx bölü gx'in türevi istenirse, bakın fx bölü gx'in türevi istenirse ne yapacağız biz burada? Bu şekilde bölümün türevini uygulayacağız. Yani ayrı ayrı türev alma gibi bir durum söz konusu değil. Ayrı ayrı bölümün türevinin alınması gerekiyor arkadaşlar. Mesela hemen bir örnek verelim. Fx eşittir ne olsun? X üzeri 3 bölü x kare olsun. Şimdi burayı türevini alırken arkadaşlar f türevi x alırken önce pay kısmındaki ifadenin türevini aldım. 3x kare. Paydayı olduğu gibi yazdım. Sonra eksi dedim. Paydadaki ifadenin türevini aldım. Pay kısmındaki ifadeyi aynen yazdım. Bölü paydadaki ifadenin karesini aldım. X karenin karesini aldım. Bu durumda burası 3x üzeri 4 eksi şunları çarparsak eksi 2 çarpı x üzeri 4, tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz biliyorsunuz ki, bölü x üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. Burayı da hatta x üzeri 4 parantezine alalım. 3 eksi 1 bölü x üzeri 4 yapar. X üzeri 4'ler sadeleşti. Bakın o ifadenin bölümünün türevi 2'ye eşit olacakmış diyoruz. Tabi her zaman arkadaşlar böyle sabit bir sayı çıkmayabilir. Hemen ilk sorumuza bakalım. Tanımlı olduğu aralıkları f fonksiyonu fx eşittir x eksi 1 bölü x artı 1 olduğuna göre f türevi 1 ifadesinin değerini istemiş. Şimdi bölümün türevini alırken ne yapıyorum? Pay kısmındaki ifadenin türevini alıyorum. Zaten 1'dir. Paydadaki ifadeyi aynen yazdım. Eksi paydadaki fonksiyonun türevini aldım. 1 çarpı pay kısmını aynen yazdım. Bölü paydanın karesini aldım. X artı 1'in karesi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? X gördüğümüz yere 1 yazacağız. 1 çarpı 1 artı 1'den 2 gelir. Eksi 1 çarpı 1 eksi 1'den 0 gelir. Bölü 1 artı 1 2'dir. 2'nin karesi 4 yapar. Peki 1 çarpı 2 2'dir. 2 eksi yani 2 eksi 1 çarpı 0 zaten 0. Buradan 2 bölü 4 geldi. 2 bölü 4 de kaça eşit olacak? 1 bölü 2'ye eşit olacak diyebiliriz arkadaşlar. Hemen geldik diğer bir örneğimize. Fx eşittir 3 bölü x kare artı 1 için x eşittir 0 apsisli noktadaki türevi kaçtır diye soruyor. Yani soru benden f türev 0 istiyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu yazarken ne yapacağız? Zaten şöyle hemen türevini 1 alalım.
Payın türevi nedir? Sabit olduğu için 0'dır. Paydayı aynen yazdım. Eksi dedim. Bu sefer x kare artı 1'in türevini aldım. Üssü başa attım ve üssü biraz azalttım. Çarpı pay kısmını aynen yazdım ve paydanın karesini aldım. X kare artı 1'in karesi. 0 çarpı x kare artı 1 zaten 0'dır. 2x çarpı 3 bir de eksi var başında. Eksi 6x'tir. Bölü burası da zaten x kare artı 1'in karesi. Şimdi burada ne istiyor arkadaşlar? F türev 0 istiyor. O zaman x gördüğümüz yere 0 yazalım. Pay zaten ne gelecek? 0 gelecek. 0 bölü payda ne olursa olsun arkadaşlar ne gelir burası? 0 gelir. Pay 0 olduğu için. Dolayısıyla doğru cevabımızı 0 olarak bulmuş oluruz. Geldik son örneğimize. Uygun koşullarda tanımlı ve türevlenebilir f fonksiyonu. Fx eşittir e üzeri ln x kare artı 1 eksi ln x artı 2 olarak tanımlanıyor. Buna göre limit x1'e giderken fx eksi f1 bölü x eksi 1 limitinin eşiti kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım. Şurada arkadaşlar ln neydi? Ln logaritma e tabanı demekti eğer hatırlayacak olursanız. Logaritma e tabanı ln şeklindeydi. Üst ve taban aynı olduğu için bunlar birbirini götürüyor ve bu ifade sadece x kare artı 1'e eşit oluyor. Hatta arkadaşlar bakın önce şurayı bir düzenleyelim. Fx bu durumda e üzeri ln x kare artı 1. Bakın burada eksi var. O zaman bu eksiyi ne yapabiliyoruz? Bölüm olarak şöyle başa atabiliyoruz. Ln x artı 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi e ile şu ln logaritma e tabanı demekti. Üst ve taban birbirine eşit olduğu için bunlar birbirini götürür. Yani sadeleştirir. X kare artı 1 bölü. Yine aynı şekilde bunlar birbirini sadeleştirecek ve burada sadece x artı 2 kalacak diyoruz. Bakın şu ifade ne demek arkadaşlar? F türev 1 demek. O zaman benim önce bu fonksiyonun türevini bulmamız lazım. O zaman f türev x eşittir. Payın türevini alırsak üst başa ve üstü biraz azalttım 2x. Paydayı aynen yazdım. Eksi dedim. Paydanın türevini aldım 1. Payı aynen yazdım. Bölü paydanın karesini aldım. Yani x artı 2'nin karesini almış olduk. Peki soru bizden ne istiyor arkadaşlar? F türev 1'i istiyor. F türev 1'i bulmadan önce şurayı ister bir aşama daha düzeltin, ister düzeltmeden x gördüğünüz yere 1 yazın. Ben direkt düzeltmeden 1 yazacağım. 2 çarpı 1 2'dir. 1 yazarsak 1 artı 2 3'tür. Eksi 1 çarpı 1 yazarsak 1'in karesi 1. 1 artı 1'den 2 gelir. Bölü. Şuraya 1 yazarsam 1 artı 2 3'tür. 3'ün karesi yapar. Düzenleyelim. 2 çarpı 3 6'dır. Eksi 2 bölü 9 yapar. 6 eksi 2 4'tür. Buradan da arkadaşlar doğru cevabımızı 4 bölü 9 olarak ne yapmış oluruz? Rahatlıkla bulmuş oluruz. Ve böylelikle bölümün türevini de bitiriyoruz arkadaşlar.